Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Arkadaşlar, videolarımızı izleyip abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar, Hazal Subaşi annesi Rukiye Hanım'la fotoğraflarını Instagram sayfasında paylaştı. Biz de o fotoğrafları topladık ve sizlere video hazırladık. Həmin videonu sizlere sunuyoruz. Hazal Subaşi annesinin doğum günü partisinden çektirdiği fotoları, arkadaşlarıyla olan fotoğrafları paylaşmıştır. Hazal Subaşi ve annesi çok güzeller. Anne kız birbirinden güzeldir. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızı izlemek için abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.